Bu tur yapılmalı. Pazarlık yapılmalı bence. <laughs> Çünkü ilk söylediği fiyatın yarısına düştü.
Aynen.
Yani güzel bir eğlence, değişik bizim için. Deniz ürünlerini tadacağız. Hem çok taze hem de çok güzel dedi. Ayrıca kumları çok güzel değil mi?
Aynen öyle.
Beyaz böyle incecik kalamarımız geldi ve çok lezzetli. Balığımız geldi. Mumlarımızı yaktık, nehre bırakacağız.
Ömür boyu.
Ho Chi Minh Havalimanı'ndayız. Domestik iç hatlardayız. Havalimanı biraz eski. Böyle bakımsız. Ama ama ee, bir tane kruvasan aldık kocaman. Bir tane de kahve aldık. Orta boy. Bu ikisi yüz yirmi lira havalimanında, şaka gibi. Yani Türkiye'de olsa buna kaç lira vereceğimizi düşünemiyorum. Yani çok saçma Türkiye'deki fiyatlar. Yani bu ikisini biz toplamda seksen dong verdik. Ona yüz yirmi lira falan denk geldi. Şöyle göstereyim size. Yani keşke bütün havalimanlarında fiyatlar böyle olsa. Geldik. Da Nang şehrinde e, havalimanına yakındı şehir merkezi. Çok uzak değildi. altı kilometreydi otelimizde, merkezde zaten otelimiz. E, havalimanından başlayacak olursak havalimanı küçük. Yani çok büyük bir havalimanı yok ama temiz, güzel. Şu anda otelimize yerleştikten, yerleştikten sonra hemen bir tur aldık. O turla da e, anlaştık. Tatlı bir e, Vietnamlı genç, böyle bir arkadaşımız, hatta şu. Şuradaki beyaz araba bizim tur e, arabamız. Böyle günlük tur aldık. Otelimize girişe çünkü iki, daha iki üç saat var. ikide girişi yapacağız. Biz erken geldik biraz. Bu arada hem gezimizi yapalım diye e, tur aldık. Turda dört kişi sabahtan akşama kadar, işte on ikiden akşam istediğimiz saate kadar Hoi An, işte Coconut e, Nehri mi diyeyim size, orası, tekneleriyle gezinti, Mermer Dağı, buraları gezeceğiz. Ee, şimdi Mermer Dağı'na geldik. Burada bir satış mağazası var. İçeride inanılmaz böyle güzel mermer işçilikleri var, takılar, tokalar var. Ee, böyle mermerden sandalyeler yapmışlar, abajurlar yapmışlar. O kadar güzel şeyler var ki. Onları baktık. Biraz pahalı fiyat olarak.
Şimdi de e, böyle heykel işçiliği olan bir bahçesi var. Heykellerine bakacağız. Göstereceğim size. Yani çok güzel. Orada içeride tabii ki çektirmediler. Şimdi böyle heykellere bakalım. İşçilikleri var. Burası zaten gördüğünüz şu karşıdaki Mermer Dağı. Ee, oraya çıkacağız şimdi. Burada da böyle güzel mermer heykel, heykeller var. Meşhur ejderha heykeli. Bu da heykelleri. Yani tur pahalıya gelir diye düşündük ama anlaştık. Çocuk bir şekilde bizi ikna etti. dört kişi yedi yüz sabahtan akşama kadar birkaç e, işte gezi noktalarımız var. Oralara gideceğiz ve e, toplamda yedi yüz dong ödeyeceğiz. E, şu coconut botlara bineceğiz. İki kişi üç yüz dong'a anlaştık. İki kişi üç yüz dong vereceğiz. Ve şunlara biniyoruz. Belki bunu yapmamızı önerdi.
Biraz dengesiz görünüyor ama inşallah ölmeyiz.
Zaten gö- görsellerde de bu şekilde görünüyor. Güzel görünüyor yani. Görsellerde de diğer izlediğimiz videolarda da güzel görünüyordu. Şimdi binip bakalım nereye götürecekler bizi. Buradan aldık. Aslında e, ilk daha kapsamlısına kişi başı dört yüz dedi. Sonra biz otuz dakikalık aldık. otuz dakikalık da e, işte iki kişi üç yüz donga anlaştık. Şapkalarımızı buradan verdiler bakalım. Başladı turumuz.
Bence yakışıklı oldum ya.
Yakışıklı oldu.
Ben bir tane alayım bunu.
<laughs> Al.
Götüreyim eve.
Türkiye'de takarsın. Böyle teknelerin şekli çok güzel ya. Ay çarpa çarpa gidiyoruz.
Ya biraz tehlikeli görünüyor ama.
Evet şu an trafik sıkışık. Biraz evet tehlikeli. Hello. Çekiyorum.
Ok ba, photo photo.
Buraya gelindiği zaman muhakkak bu tur yapılmalı arkadaşlar.
Efsane bu arada.
Efsane.
Oha.
Çok eğlenceli gerçekten.
Evet, çok eğlenceli. Hoi An'a gelinip gerçekten bu tur yapılmalı.
Herkese tavsiye ediyoruz gerçekten burayı.
Biraz pazarlıkla indiriyorlar. Pazarlık yapılmalı bence. <laughs> Çünkü ilk söylediği fiyatın yarısına düştü.
Aynen.
Yani güzel bir eğlence, değişik bizim için.
Nereden gelmiş akıllarına böyle, böyle bir şey arkadaşlar? Şuraya bak.
Fena döndürdü. Çok güzel.
You, ma?
Yok, no, no.
Maşallah maşallah.
One, two, three. Wow.
Her yerde bahşiş istiyorlar. Sadece tur fiyatıyla kalmıyor. Gittiğin her şeyde, botta, işte başka bir şeyde olsun hep bahşiş söz konusu. Ona göre dikkat edin. Yanınızda bozuk para bulundurun.
Evet.
Yoksa bizim gibi ortada kalırsın.
Kesinlikle e, bozuk para bulundurmanız lazım, yoksa tümünü birden alıyorlar. Para üstü verip vermeyecekleri meçhul. Yani tur fiyatını anlaşıyorsunuz ama onun haricinde inerken tip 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 diye bırakmıyorlar sizi. Muhakkak alıyorlar. Haberiniz olsun. Rehberimiz bizi e, Hoi An'da bir tane restorana getirdi. Buranın deniz ürünleri çok meşhurmuş. E, deniz ürünlerini tadacağız. Hem çok taze hem de çok güzel dedi. Tavsiye etti bize. E, bakalım deniz ürünlerinden yiyeceğiz. Ayrıca kumları çok güzel değil mi kumu?
Aynen öyle.
Beyaz böyle incecik şey. Yalnız e, okyanus olduğu için tabii çok dalgalı. Burada denize girmek zor yani. Sadece görsel olarak çok güzel. Ben burada denize girmek istemem. Restoranımız da bu şekilde. Deniz ürünleri konusunda maalesef cahil kaldık. Yani fiyatlar iki yüz seksen üç yüz dong arasında. Biz bundan söyledik. Hangisi olduğunu bilmiyoruz. Şu sanırım.
Size kırmızı balık getirecekler.
Bayağı bir üç kişiye yetecek şekilde e, bir balıkmış. Büyük bir balıkmış. beş yüz dong.
Normalde seyahat.
Ya onu nasıl yiyeceğimizi bilmediğimiz için tereddüt ettim ben.
E, diğer tek kişilikler üç yüz doksan dong.
Şimdi dedim öyle şey hani makas falan getirir de halledemez.
Kalamarlar iki yüz seksen dong.
Avını kestirmesinler.
Yani yaklaşık üç yüz küsür, dört yüze yakın.
Para bunlara. Ama neresinden keseceğiz?
İşte
Yani bu yedi yüz küsür.
Olmazsa servis yaptırırız.
Kalamarımız geldi ve çok lezzetli. Kesinlikle yani tavsiye ediyoruz.
Üç tarafı.
Burada deniz ürünü yiyin arkadaşlar. Gerçekten.
Nerede yediğiniz fark etmez. Her yer çok güzel diyor.
Her yer aynen her yer deniz ürünü çok, zaten buranın çok meşhurmuş. Ve fiyatları da gayet uygun.
Ama bir şeyler yapıyorum.
Balığımız geldi. üç kişilik balık, bayağı da büyükmüş.
Ha, kül tablası getirdi Burcu.
Teşekkürler. Thank you. Pilavımız geldi. Lapa pilavımız.
Lapa pilavımız.
Balığımız geldi. Balık da bayağı büyük. Sebzeli bir balık. Yiyeceğiz.
Sorry.
Da Nang sahildeyiz.
İyi.
Buranın kumsalı çok güzel. Deniz ama bir o kadar bence ürkütücü. Ben dalgalı deniz sevmiyorum pek. Yani bana göre yüzülmez ama yüzen insanlar var. Yani yüzmeyi dediğim sadece denize giriyorlar. Yüzmüyorlar aslında.
Bir tane. Sana ver. Onu da geri aldım. Bir de kum batıyor bazı yerlerde. Hani böyle.
Yani buranın olayı da şu renkli fenerler. Burayı bence bambaşka bir yer yapmış. Ekmek arası döner bekleyenlerin yoğunluğu. Şu an Hoi An'a geldik. Bakalım nasıl bir yermiş burası. Görsel olarak yani videolardan ve fotoğraflardan gördüğüm kadarıyla çok güzel bir yerdi. Biz de deneyimleyeceğiz bakalım. Bu fenerlerden var. Çok güzel değil mi ama ya şeyler? Böyle kumaştan.
Sembollerinden bir tanesi yani.
Evet. Tüm caddeyi bu fenerlerle süslemişler. Bu hindi mi? Ay, tavuğun başıyla birlikte pişirmişler.
Çok güzel.
Evet.
Güzel yani.
Geçelim mi? Karşısı kapalı. Şey, araç.
Bunlar hamur işi sanırım. Aa, şu değişikmiş. Hoi An sokaklarında geziyoruz. Güzel böyle alışveriş yapılacak çok güzel yerler var. Çantalar, elbiseler gerçekten çok güzel. Zaten burası e, terzileriyle ünlü bir yermiş. Yani çok fazla ünlü, hani dünyaca ünlü terzileri varmış. Ve çok fazla terzi dükkanı varmış. Yani gördüğüm kadarıyla da gerçekten elbiseleri çok harika, efsane şeyler.
Yani biraz pahalı, bilmiyorum, kumaşı belki çok kalitelidir, bilemiyorum. Bir tane takım sordum ben, bin küsür dedi. Yani Türk parasıyla bin yedi yüz T L ile bin yedi yüze geliyor, bin yedi yüz elliye geliyor. Şu elbise de çok güzel. Evet. Yaklaşık bizde olan her sebze burada da var. Yani yeşillikler, meyveler. Sebze pazarına geldik.
Çok yaşa.
Hmm. Şu yaprak sarması ne, onu merak ediyorum ya. O çok güzel.
Yaprak sarması İkiye bölmüş böyle.
Evet. Vay. Ahtapotlar.
One million two hundred.
Ha, kabak, domates, fasulye, bezelye, hepsi mısır, hepsi var. Yani burada meyve sebze olarak zengin bir ülke.
Buraya çıkalım mı içeriden öbür tarafa doğru?
Tropikal meyveleri de göstereyim. Evet. Şurada ejder meyvesi. Bu elma. Şunun adını bilmiyorum.
Hello, madam. Let's about you one word, madam.
Hello.
Two percent one about about here. You happy I go to sunset very nice, go to quick candle free lantern.
Hmm.
Two percent one word here.
Thank you. <laughs> Thank you.
You some about here. Go to sunset very nice, madam. Yeah. You happy or free lantern go to
Sevgililer için böyle fenerli bir bot hazırlamışlar. Güzel, keyifli ama. Şöyle çok güzel görünüyor. Yani buranın olayı şu renkli fenerler. Bir de böyle her eski evler böyle sarıya boyanmış tek tek olması güzel bir şey katmış, ambiyans katmış. Bisikletle şehir turu. Yani havalı.
Ekstra bilgi vermek istiyorsan bak, bu Türk restoranı açılıyor. Bir hafta sürecek bu.
Ha.
Ekstra bilgi vermek istiyorsan Sultan İstanbul Kebap.
Burada da bir Türk restoranı bulduk. Ee, ama Hoi An'da yeni açılıyormuş bu. Sultan İstanbul Kebap. Da Nang'ın en çok turist ağırlayan yeri burası sanırım. Yani diğer yerlerden daha çok turist gördük burada. Her yerden daha çok turist var.
Ama gerçekten farklı bir ortam.
Ve daha kalabalık.
Gerçekten.
Tam Vietnam etnik kültürünü yansıtan bir ortam. Sokak sanatçısı. Böyle bir yeteneğim olsun isterdim. Çok güzel çiziyor. Hoi An'da tekne turu yapıyoruz. Meşhur fenerleri. Mumlarımızı yaktık, nehre bırakacağız.
Oldu gençler.
Aşkım bana da yapar mısın?
Tabii ki aşkım ya, of course.
Yap.
Aşkım. Hazır mısın? Şey, ah, özür dilerim. Kafasına kurt. Aşkım koyuyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Dilek diledin mi? Ömür boyu
Güzel geziler yapmak niyetiyle.
güzel geziler yapalım.
Senin mumu.
Ya bu fener olayı burayı efsane yapmış bence. İyi ki akıllarına gelmiş ve yapmışlar. Geldik ya, bana o yeter.
Malın kokusundan uzak bir yere gidelim.
Yani biz de tekne turu yaptık ama bizimki böyle değildi. Biraz kandırıldığımızı düşünüyoruz. üç yüz donga yaptık. Ama bizi nehrin ilerisinde böyle bir yer var, ada var. Oraya götürdü. Motorluydu. Bunlar böyle daha el yordamıyla kürekle çekilen tekneler. Bence yani buradaki teknelerden yapsaymışız çok güzel olacakmış. Burası buradan meşhur bir yer. Ee, biz giderken de yani üç saat önce de böyle doluydu. Şimdi de dolu. E, çalışanları görüyorsunuz kaç kişi. Anca yetişiyorlar. Banh mi. Bir tadına bakacağız. Bizim dönere benzeyen bir şey. Döner gibi. otuz beş yirmi beş arasında.
Evet. İlk izlenim güzel bence.
Yemeden nasıl? Tadı nasıl?
Gayet güzel. Yani
Onur?
Benim için benim için burada yiyebileceğim yegane şeylerden. Yani severek yiyebileceğim, evet, fiyat performans da iyi bence.
hani bu fiyata bu lezzet. Ekmek efsane.
Yani bu ekmek boyutunu şöyle göstereyim. otuz beş dong. Sen nasıl, beğendin mi?
Vallahi arkadaşlar Vietnam beni inanılmaz şaşırttı. Ben burada aç kalmam. Bu çok güzel. İnanılmaz güzel yani.
İşte tavuk, yeşillikler, peynir de var.
Krem peynir, lavaş gibi.
Peynir.
Murat olsa şimdi
Aynen, peynir de var. Buradan da içecek söyledik. Taze meyveden sıkıp getirecekler. İçecek kırk beş dong. Bu da otuz beş dong. Evet, Da Nang'daki otelimize geldik. Otelimiz gayet güzel. Ve ee, Yani bu Asya'da maalesef bu meşhur herhalde. Tuvalet ve banyoların e, böyle cam. Yani Allah'tan buranın perdesi var. Bizim Tayland'da kaldığımız otellerin perdesi de yoktu. Böyle buzlu cam da değildi. Direkt <laughs> yani direkt böyle bir fantezileri var demek ki Asyalıların.
Aşkı öldürür vallahi arkadaşlar.
Yani otel gayet temiz.
Gayet güzel.
Grand Ocean Lux Butik Otel'de kalıyoruz. Tavsiye ediyoruz. Gayet çalışanları da güler yüzlü. Güzel bir otel.
Okyanus kenarında.
Biz on birinci kattayız.
on birinci katta.
Yani şöyle baktığınız zaman hani karşı taraf deniz. Şehir manzaralı ve deniz, okyanus manzaralı otelimiz. Gayet bence güzel ve temiz bir otel. Şöyle gece manzarasını da göstereyim. Yani bir de bu kaldığımız oteller arasında en uygunuydu. İki küsüre biz, iki gece iki küsür. Yani iki bin sekiz yüz üç bin civarlarında e, dört kişi tuttuk bu oteli. Gayet de uygundu fiyatı.
Adam başı kaça geldi?
Yani otel iki gece bin yedi yüz yirmi üç lira iki kişilik fiyatı. Yani kaldığımız oteller arasında herhalde en güzeli buydu Da Nang'da ve okyanus hemen ee, bir cadde altımızda.
Tam bir fiyat performans.
Fiyat performans ürünü. Da Nang'da tavsiye edilir.